Önce 3'ün katı olan basamaklarla toplamı 3'ün katı olanları atalım. 6 3'ün katıdır, gitti. 7 ile 1'i topladığımızda 8 yaptı. 8'den 2'yi çıkaracağız. Çünkü burada 2 kalması için 2'ye ayırıyoruz. 8'den 2 çıktığında 6 kalır. 6 da otomatikman 3'ün katı olduğu için atılacak. Bunlar gidince geriye x kaldı. X yerine 0 yazamam. Çünkü 4 basamaklı deniyor. Dolayısıyla 3, 6 ve 9 olur. B şıkkına geldik. 3'ün katı olan 9 gitti. Yine buradan 3 gitti. 7 bir daha 8 var. 8'den 2 çıkardığımızda 6 oldu. 6 da 3'ün katı olduğu için onu da götürdük. Bunlar gitti bu sefer. Yine burada 0, 3, 6, 9, 0 yazabiliriz. Çünkü ortada basamak. Aynı şeyi C şıkkında yapıyoruz. 6 gitti. 3 gitti. 4, 2 daha 6, o da gitti. Şimdi 2 çıkardığımız zaman eksi 2 gibi düşünüyoruz. Eksi olmayacağına göre 3 eklediğimizde 1 yapacaktır. 1 olduğunda 1 artı x'in 3'ün katı olması için x yerine yazabileceğim değerler 2, 3 ekledik 5, 3 ekledik 8'dir. Bu şekilde bulunur.